Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda daha önce yetenekler ve teknolojiler kısmını oluşturmuştuk sidebar'da. Şimdi gelen mesajlar ve kategoriler kısmını oluşturmak istiyorum. Bu kategoriler mesajlara göre kategoriler. Ee, burası neydi? Bir sidebar'dı. Buranın e, oluşturulması neye bağlıydı? Admin layout'a bağlıydı. Admin layout ise View kısmındaydı. Şimdi bunları Visual Studio ortamında inceleyelim. Visual Studio'ma geliyorum. View kısmında, değil mi? View benim tasarımlarımın olduğu kısımdı. Şimdi bu kısımda Shared klasörüne geliyorum. Bakın, Shared klasörüne. Şunları kapatalım. Shared klasörüne geldiğimde admin layout burada. Bunun üstüne tıkladığım zaman karşıma böyle bir ekran çıkacak. Bu ekranda benim iki tanesini adresleme yapmam lazım. Neydi? Bir tanesi gelen mesajlar, bir tanesi kategoriler. Bunlar gelen mesajlar hangi tablodaydı? Contact tablosundaydı. Hangi controller'daydı? Contact, contact adını verdiğim controller kısmındaydı. Ve bir indekse gitmiştik, değil mi? Gelen mesajların çıkacağı genel ekran indeks kısmındaydı. Yine aynı şekilde kategoride de yine bir genel, genel ekran nereydi? İndeksti. Şimdi peki kategori hangi tabloda tutuluyordu? T B L kategori. Hangi controller'daydı? Kategori kontrolündeydi. Bakın, controller kısmına gelelim mesela. Burada görüyoruz. Kategori kontrolü, contact kontrolü vesaire. Şimdi bakın, burada View kısmına geldiğimizde View'de de göreceğiz. View kısmında mesela bakın contact ve kategori view'lerini de bu şekilde görmüş olacağız. Bunların içerisinde daha önce oluşturduğumuz add, get message, index ve update kısmını görüyoruz. Şimdi mesela contact kısmına da bakalım. Contact kısmında da sadece index kısmımız var. Bu şekilde. Şimdi e, burada değineceğim bir konuydu. Şimdi ikinci konuya geçelim. İkinci konu ise mesela bir hata aldınız. Programın herhangi bir yerinde hata aldınız. View kısmına geliyorsunuz. Buradan error listi açıyorsunuz ve hata aldığınız yere hangi satırda olduğunu tespitini yapabilirsiniz.